Evini ateşe verdi. Seyir halindeki araçlara kurşun yağdırıp çevredekilere silah doğrulttu. Olay Tuzla'da bulunan lüks bir sitede meydana geldi. Psikolojik sorunları olduğu iddia edilen şüpheli aynı zamanda alkollüydü de. Bilinmeyen bir sebeple arkadaşının evini yaktı.
Şahıs bizim sitede kiralık bir dairede oturan arkadaşına öncelikle gidiyor. Kendi ifadesi, orada film seyrediyorlar ve bir şeyler kullanıyorlar. Önce kendi aralarında bir kavga olayı meydana geliyor. Daha sonra o evi yakmaya gayret ediyor ve bildiğimiz kadarıyla itfaiye gelip söndürüyor.
Daha sonra babasının aracına yönelen saldırgan bagajdan aldığı pompalı tüfekle çevreye rastgele ateş açtı. Aracın içindeki bir kişi yaralandı. O esnada site sakini bir kadına da silah doğrulttu.
Şans eseri tüfek tutukluk yapıyor. Dolu olmasına rağmen silah ateşe almıyor ve eşim o alandan hızla kaçarak kurtulmaya gayret ediyor.
Tuzla İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından gözaltına alınan saldırgan çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı.